Bu toplantımıza bu erken saatte iştirak ettiğiniz için hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Bizi, e, on altı Temmuz'da çıkan bir yangınımız vardı. Orada bin iki yüz kırk hektarlık bir alanımız yandı. O yangında rüzgarın şiddetli olması, nemin düşük olması ve asıl sıkıntı yerleşim yerleriyle iç içe olmasından kaynaklanan ciddi sıkıntılarımız vardı. Ee, bin iki yüz kırk hektarlık bir alanımız yandı. Ondan sonraki yangınımız yirmi iki Ağustos'ta başlayan yangın yine hemen hemen aynı nokta gibi, e, hemen aynı yangının bitişiğinde olan bir yangındı. Burada da çok, e, riskli bir yangındı, sıkıntılı bir yangındı. Şehri tehdit eden bir yangındı. Bu, burada da yine yerleşim yerleriyle ilgili ciddi sıkıntılar vardı. Ufak tefek problemler olmasına rağmen yani bir, ne-, bir nebze olsun insan kaybının olmaması, e, en a-, en azından buna şükreder durumda olduk. E, fakat iki yangında toplam, e, iki bin sekiz yüz doksan hektarlık bir alan, e, orman alanı zarar gördü. Biz bu, e, bununla ilgili tespit çalışmalarına başladık. Şu ana kadar bugünkü basın toplantısında asıl amacımız da buydu. Yangından sonra neler yaptık, ne, neler yapıyoruz? Ee, sizler aracılığıyla kamuoyunu doğru bir şekilde bilgilendirmeyi, e, amaçladık. Bu zamana kadar, e, şunu belirteyim, e, bundan önce, e, orman köylerinde, e, zarar gören şeyler oldu. Hayvan zararı oldu, arıcılarımızın zararı oldu. Bununla ilgili bir çalışma başlattık. Orman köyünde oturup köy nüfusuna kayıtlı olup, e, hak edenlere, e, tespitleri yapıldı. E, on dört büyükbaş hayvan, yüz altı küçükbaş hayvan, yüz altmış arı kovanı için toplam bir, bir milyon dört yüz on beş bin liralık bir zarar söz konusu. Bununla ilgili biz çalışmayı başlattık. Ee, Orman Genel Müdürlüğü olarak Sayın Bakanımızın talimatıyla bunları karşılıksız hibe olarak, e, zarar gören vatandaşlarımızın bu zararlarını en kısa sürede karşılayacağız. Bununla ilgili raporlar yapıldı, Ankara'ya gönderildi. E, onay aşamasında. Bu yangından sonra bu saha içerisinde, e, her türlü tedbirimizi aldık. E, aradan bir ay geçmesine rağmen zaman zaman, e, Yangın noktalarında, farklı noktalarda hala tüterlerin olması mümkün. Onunla ilgili de tedbirlerimizi aldık. Saha içerisinde çalışmalar devam ediyor. E, nöbetçi sistemiyle, e, nöbet sistemiyle arkadaşlarımız sürekli bu sahaları kontrol ediyorlar. Şu ana kadar e, Kızılkeçili yangınında yirmi kilometre, Damyeri yangınında kırk bir kilometre yeniden yol yaptık. E, beş dozer, iki eskavatör şu anda sürekli e, arazide çalışma halinde. Yangında zarar gören ağaçların tespiti için on dört mühendis, yirmi muhafaza memuru ve on beş, altmış beş işçiyle birlikte on dört komisyon şeklinde şu anda arazide sürekli çalışmalar devam ediyor. En kısa sürede bu yanan ağaçları alandan uzaklaştırarak gençleştirme çalışması için arazi hazırlıklarına e, başlayacağız. Sizin aracılığınızla da duyurmuş olalım. E, ilk fidanımızı da on bir Kasım'da e, inşallah e, dikmeye başlayacağız. Ve bir yıl içerisinde de e, tüm sahadaki çalışmaları iki bin yirmi dört yılı sonuna kadar bitirmeyi e, planlıyoruz. Yanan bu alanların içerisinde yedi yüz otuz bir hektarı da tabii yöntemlerle ağaçlandıracağız değerli arkadaşlar. Buraya yaklaşık yirmi beş bin kilogram tohum atacağız. Ağaçlarda mevcut bulunan tohumlara ek olarak yirmi beş bin e, kilogramda tohum takviyesi yapacağız. Yine iki bin dokuz yüz altmış dört hektarlık sahada da suni yöntemlerle e, ormanlarımızın yeniden gençleştirilmesini, yeniden orman kurma çalışmalarını tamamlamış olacağız. Yine bu saha içerisinde yüz doksan beş hektarlık bir alanda sahanın taşlık kayalık olması, arazi çalışmalarına uygun olmaması nedeniyle tabiaten korumaya bırakarak doğal yöntemlerle, e, tekrar orman ol-, olması için tüm teknik müdahalelerimizi yapacağız. Yine bu bölgede, yanan bölgede her ne kadar yalan, yanan alanımız, e, yaklaşık dört bin hektar olsa bile bunun yanında ziraat arazileri vardı. Bir de bunun dış çevresinde yanmamış, yanma potansiyeli olan sahalar vardı. Bu da yaklaşık kırk hektarlık, e, kırk bin hektarlık bir saha. Bu sahada da Şu anda bölgemize bağlı, bölgemizde çalışan on iki orman mühendisi arkadaşımız YARDOP dediğimiz yangına dayanıklı orman kurma projesi, e, projelendirme çalışmalarını başlattık. Özellikle yerleşim yerlerini bir daha ciddi sıkıntı yaşanmaması için köylerin etrafında bir koruma bandı oluşturulması, yolların genişletilmesi, yapraklı türlerle yerleşim yerlerinin etrafında gerekli tedbirleri, servi ve yapraklı türler dikilerek, e, köylerimizi yangına karşı daha korumalı bir duruma getirmek için projelendirme çalışmaları başlatıldı. Bu üretim ve daha sonraki ağaçlandırma çalışmaları sonucunda bu YARDOP projesini de tamamlamış olacağız. Ee, Çanakkale Bölge Müdürlüğümüzde bugüne kadar yüz on dört adet orman yangını çıktı. iki bin yirmi üç yılı, e, itibariyle şu ana kadar dört bin iki yüz altmış hektarlıkta bir, e, alanımız, e, zarar gördü.